Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün görselimizde Husqvarna 300 serisi 359 mu bu? 350 mi? Bakayım yazmıyor başka yerde.
Bilmiyorum.
Ama numarası gitmiş. Motor çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor. Peki ilk işlem ne yapacağız? Önce bujiye bakacağız. Islak mı kuru mu diye. Eğer ıslaksa buji ateşlememiş, benzin yanmamış ya da karbüratör boğmuş ihtimaller. Ama bu bujinin uç kısmı da bozuk görünüyor ben. Çatlak görünüyor. Şeydeki yalıtım yeri var.
Ben bilmem işte yap.
Ucu da sivrilmiş.
Yap ne dersen yap. Buji tak, buji tak çalıştır da.
He.
Ha.
Video çekiyorum dayı, bir dur bakayım. He. Şimdi bujiyi de deneyeyim. Ama boğulmuş bir motor muhtemelen dayılar, bak dayılar işte iki kardeş iyi anlaşıyorlar maşallah deyin hemen. Gel buraya hanım. Şimdi bunu stopu çekelim öncelikle, yoksa benzin alev alır benzin. Stop kısmı neredeydi bunu? Stop neredeydi? Stop etmiş bir şekilde motoru böyle ters tutup da içindeki benzini tahliye edeceğiz. Çünkü dayılar çeke çeke içine benzin doldu. Bak akıyor, bak yakından çek bak. Gördün mü? Benzine boğmuşlar. Benzine boğmuşlar bak. Görüyor musun? Doldurmuşlar içini. Şelale gibi akıyor bujiden beri. Bak çek. Neyse.
Ne işin var?
Böyle benzin tahliye ettikten sonra yeni bujiyi takacağız.
Baban
Yeni buji. Buji de yaralanmış. Hava filtresine de bakalım şöyle. Hava filtresi benzin ıslak olursa motor çalışmaz. Motoru boğar. Zaten benzin kokuyor bunda. Dur dur. Ters çevirme işlemi tamam. Bundan sonra bujiyi takalım yerine. Sonra da kepi takalım. Sonra ayağınıza tam gaz verin, tam gaz. Ondan sonra şöyle topu da açın. Topu. Böylece iki kardeş dayıların motor belki birazdan beni izliyor, öğrenmiştir oradan, kopya çekmiştir. Evet. Evet, filtresini güzelce takalım. Ayrıca